Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu cadde üzerindeki dükkandan kasa nasıl açılır, ekstra bir kutu nasıl açılır bunu göstereceğim. Tabii ki bunun kolay yolu olarak en basiti 9 elmas verip bunu açabilmek. Ama elmas harcamayı istemeyip de arkadaş ekleyerek bunu yapmak da mümkün. Bu arkadaş eklemeyi HD üzerinden, oyun üzerinden buradan eklediğimiz arkadaşları eklediğimizde olmuyor. Sadece eklediğimiz arkadaşlarda şöyle mesela şu arkadaşı eklemişim, ID yazıyordu mesela yanında. Sadece ID üzerinden şuradan görünüyor ID diye. Böyle eklediğimiz zaman sadece kabul ediyor. Burada mesela benim yeni bir kutu açabilmem için 38 yeni arkadaşa ihtiyacım var diyor. Mesela bunu tıkladığımda şuradan hemen arkadaş ekle olarak buradan kendi QR kodumu gösteriyorum hemen. Oyuncu ID'si ile arkadaş ekle diye bir şey var. Buradan oyuncu ID'sini yazarak ekleyebilirsiniz. QR kodunu tara deyince buradan hemen kamera açılıyor ve karşı tarafın QR kodunu, yani şurada görünen ID QR kodunu okutmanız gerekiyor. Ya da kendinizinkini açıp diğer oyuncu kişisinden eklemeniz gerekiyor. Ya da profil bağlantısını paylaş yaparaktan herhangi bir bağlantıyla tıklayarak da yapılabilir. Şimdi ben size QR kodu okutarak nasıl yapılacağını göstereceğim. Benim hemen telefonuma şöyle kaydettim. Onu hemen açalım. Şuradan ID'yi okuttum. Ekrandan eklemiş oldum. Buradan eklensin de ekledim. Yani şu an tabii böyle çıktı ama ekledim diye düşünebilirsiniz. Bunu ilk başladığımızda buradaki sayılar 38 mesela şu an arkadaş eklemem gerekiyor. Burada 2 kişi 3 kişi eklediğimde mesela 2 kişi eklediğimde bu 36'ya düşüyor ya, hemen burada 36 kişi eklemen gerekiyor diye şey yapıyor. Yani siz birini eklediğinizde karşı tarafında onayladığında buradaki sayı kaç kişi daha eklemeniz gerektiğini gösteriyor ve onunla birlikte tamamlanmış oluyor. Burada 2 kişi kalıyor, 3 kişi kalıyor. Bunları da ekleme yaptıkça tamamlanmış oluyor ve kutu kendiliğinden açılıyor. Eğer diyelim ki arkadaş eklediniz ama listenizde olmasını istemiyorsunuz tanımadığınız insanların. Böyle olduğunuz durumlarda da Supercell'den şöyle göstereyim. Şimdi buraya bağlandık ya. Buradan mesela şöyle dokunduk. Şuradan mesela arkadaşlıktan çıkar yapıp çıkarttığınızda bile buradaki kutular yeniden kapanmıyor. Yani bu kutu arkadaş ekleme sayınızı tamamladığınızda açarsanız, tamamlayıp açtığınızda sonrasında açılmış oluyor ya. Sonra arkadaş isteklerinden, taleplerinden çıkarttığınızda, bu arkadaş listenizden o kişileri çıkarttığınızda da bu kutular kapanmıyor kesinlikle. Bunu çok soran oluyor. Bir de ID'ye şurada bağlandı yazmıyorsa bağlanmamıştır. Yani illa burada bağlandı yazması gerekiyor. Diğer çiftliğimde de göstereyim hemen. Burada da aynı şekilde bağlandı yazıyor ve şurada hemen benim Buradan arkadaş ekleme yerine dokunduğumda burada Leziz Çiftlik yazıyor. Şurası benim oyuncu ID'm. Şurada ID yazıyor. Bunu yazarak ID ile ekleyebiliriz ya da QR kodunu taratabilirsiniz ya da profil bağlantısını paylaşaraktan da eklemiş olabilirsiniz. Buradan kaç kişi eklerseniz o kadar kasa açabilirsiniz. Burada 27 mesela kişi açmam gerekiyormuş. 27 kişi daha eklediğimde buradaki şu son kutu açılmış olacak. Şöyle dokunduğumda 27 kişi eklemiş olmam gerekiyor. İlla buradan kutudan dokunup da açmanızda da gerek yok. Sadece QR kodundan eklemeniz, Supercell üzerinden, bağlantı üzerinden eklemiş olmanız yeterli oluyor. Umarım anlatabilmişimdir. Sormak istediğiniz şey olursa da yine yorumlarda sorabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.